Selamlar, hoş geldiniz. İnanılmaz güzel, inanılmaz keyifli bir soruyla birlikteyiz. Elimdeki kitap TÜBİTAK'ın liseler arası matematik yarışması sorularını içeren bir kitap ve ben bu kitaptan 75-76, 71-72 yıllarının tamamını kanala çözmüştüm. Açıklamada yine o videoların linkleri olacak. Ve bu dosyayı çözerken tamamını kanala çözecekti. 6. soruya geldiğimde dedim ki inanılmaz bir soru, inanılmaz iyi ve zor bir soru. Bunu kanala haricen anlatmam lazım. Mutlaka soruyla uğraşın. Zor bir soru, anlatırken yorulacağım, tekrara düştüğüm olacak. O yüzden lütfen iyi dinleyin. Aksırıp tıksırırsam da oraları kırpmaya çalışacağım. Onu da baştan söyleyeyim, haberiniz olsun. Evet, 6. soru bize şunu söylüyor. Önce bir okuyalım. 6 rakamlı öyle bir sayı bulunuz ki 2, 3, 4, 5, 6 ile çarpımında aynen ilk sayıdaki rakamları tabi değişik sırayla bulunsun. Yani öyle bir sayınız olacak. Biz buradaki sayıyı 2 ile çarptığımızda, 3 ile çarptığımızda da 5, 6 ile çarptığımızda da yine bir sayı bulacağız ve buradaki rakamlar hep başlangıçtaki rakamların yerlerinin değişmiş hali gibi karşımıza çıkacak. Böyle bir sayı var mı? Varsa ne? Bize bunu soruyor. Gerçekten zorlandım bu arada algılarken, çözerken. Başlangıcımız burada şu olsun. 6 katı diyor ya. Burası bizim için kıymetli arkadaşlar. Öyle bir sayı yazacağız ki bunun 6 katı da 6 basamaklı olacak. Peki şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Şimdi 6 basamaklı bir sayının 6 katı da o zaman 6 basamaklı olacaksa buradaki sayınız birinci basamağınız. Birinci basamak lütfen şurayı anlamayın. Hep soldan anlayın. Kayıt boyu çünkü diyeceğim, karışıklık olmasın. Burası 1 olmak zorunda. Eğer buraya 2 koysaydınız buranın 6 katı da 1 devredeceği için 7 basamaklı olurdu. Burası mutlaka 1 olmak zorundadır. Evet, başlar başlamaz bunu anladık. Yani bizim yazacağımız sayı kümesinde mutlaka bir 1 sayısı olmak zorunda. Bu da bizim sayı kümemiz olsun. İşte tüm oradaki rakamları yazacağımız küme olsun. Şimdi ikinci basamakla ilgili konuşabilir miyim? Evet. Nasıl konuşurum? Buraya 7 yazamazsınız. Buranın yine eğer bu sayı x sayısıysa buranın yine 6 katını aldığınızda 6 kere 7 42, elde var 4, 6 4 daha 10 etti sana 7 basamak. Dolayısıyla buraya koyabileceğiniz en büyük sayı maksimum, şurası maksimum 6 alabilir. İşte 6 ve 6'dan küçükler olabilir. Tamam mı? Buraya eğer 6 koysaydık ne olacaktı? 16 nokta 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 gibi bir sayı olsaydı, bunun eğer 6 katına baksaydık bu sayı 96 nokta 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 gibi bir sayı olurdu. Eğer buraya 15 deseydik ne olacaktı? İşte 6 katı 90 nokta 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 gibi bir sayı olurdu. Şimdi şuna dikkat edin. Ben buraya 6 koyduğumda ve bu sayının 6 katını aldığımda da birler basamağına devredilen sayılar var. Burada devredilen sayı aslında 3'tür. Şurası için mesela artı 3'tür. Niye? Çünkü burayı doğrudan 6 katını alsaydınız aslında ne gelecekti? Burada 6 kalması gerekiyordu. 3 daha devrettiği için 9 kalmış. Dolayısıyla biz burada birler basamağını, ya birinci basamağı özür dilerim, 3, 2, 1 veya 0 devir yapabiliriz. Mesela 2 devir yaptığımız bir sayı yazalım. Şu sayı olabilir 14 nokta nokta nokta, yani 14 ile başlayan ilk iki basamağı 14 olan 6 basamaklı bir sayı. Buranın 6 katı ne gelecektir? 84 nokta nokta nokta. Bakın buradaki devir de şuradan görün 2'dir değil mi? Yani şunlar işte 2 devir neyse. Hiç devretmeyen ne olacaktır? Aslında 60 diye yazacağımız, daha doğrusu 10 diye yazacağımız sayıda da hiç devretmez. 6x dediğimiz şey 60 nokta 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 olur. Dolayısıyla burası artı da 0'dır. İşte şurası artı 2'dir. Nokta nokta nokta. Şimdi buraya kadar anladıysak buradaki sayıların bir de iki katını aldığımızda ne göreceğimize bakalım. Şayet biz 16, 15 gibi bir şey yazdığımızda iki katını alıyor olsaydık ne görürdük? Bakın bu seferdeki devirinde de 1 olacak. Niye? 2'den 3'e çevirmişiz. Demek ki 1 devretmiş burada da. 15'te de aynı şey olur. Burası 30'a gider. 14 olsaydı ya da aşağıdakiler olsaydı burada ne devredecekti? Aslında buradaki deviri 0'dır. Niye? Çünkü hep ilk basamağı, yani şuradaki tüm sayıların hepsini 2 ile çarpın ne gelecektir? 2 kere 4 8 olacağı için sol tarafa bir devir bırakmaz, değil mi? Hep 2 ile başlar. İşte 2 bir şey. Neyse artık 2 bir şey. Şöyle bırakın. Dolayısıyla buradaki anlamda da artık şunu görmüş oluyoruz. Eğer mini bir tablo yapsaydım biraz aşağı inebilirim. Ya da soruyu artık kaldırıyorum. Soruyla bir işim kalmadı. Böyle rahat rahat konuşayım. Evet, kaldıramadık. Evet, kaldırdım. Şöyle olacaktı. Mesela buradaki devirimiz eğer 0 olsaydı, hatta şöyle yapayım. 0 olsaydı, 1 olsaydı, 2 olsaydı, 3 olsaydı. Bakın buradaki devrettiğimiz kısım eğer bunlardan olsaydı 6'nın ve 2'nin giriş sayılarına bakalım. 6'nın giriş sayısı ne olacaktı? 3 devreden de aslında 9 olacaktı değil mi? Bakın burada 3 devredenlerin hepsinde ilk basamakları 9'dur. Sonra 2 devredenlerde 8'dir, 1 de 7'dir, 0 devreden de 6'dır ilk basamağı. 2 ile 2x diye baktığımız, burası 6x, burası 2x diye baktığımızda da nedir? Aslında 3 olanlar sadece başlangıçta 3 devredenlerin başlangıcı 3'tür. Geriye kalanların hepsi 2 olmak zorundadır, değil mi? Bunu da görüyoruz. Şimdi buradan şöyle bir artık anlam çıkabilir. Bizim yazacağımız 3 devreden kısımdaki en büyük sayı ne olur? 9 olur, en küçük 6 olur, değil mi? 2 ile başlattığımızda hani x sayısının en küçük iki katını alabildiğimiz için bir 2'yi bir de 6'yı referans alarak bakıyorum. 2 ile başlattığımızdaki en küçük sayı 2 ile başlar. 6'da durur. İşte buradan gelir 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 6. En büyüğe baktığımızda 3'te başlar. Virgül koymayayım. 3 ile başlar. Ondan sonra kaça gelir? 9'a kadar gelebilir. Ve buradaki ilk basamağımızın da yazacağımız sayıdaki ilk basamağında 1 olduğunu unutmayın. Artık buradan şöyle bir anlam çıkıyor arkadaşlar. Buradaki sayılar birbirlerinden farklı olmak zorunda. Şimdi bunu daha net gösterelim. Niye birbirinden farklı olmak zorunda? Şayet siz bir x sayısı aldığınızda yine 6 basamaklı 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı. Bunun 3 katını aldığınızda İşte yine 6 basamaklı öyle bir sayı yazdık. Düşünün lütfen. 5 katını aldığınızda yine 6 basamaklı. Ekranı kapatmıyorum. Peki güzel. Şöyle bir sayı aldık. Mutlaka 5 basamaklı sayı 3'ten daha büyük olacaktır. Bunu biliyorsunuz. Şimdi şunların farkını alın. Şöyle yazayım. Bunların farkını aldığınızda eğer diyelim ki bir tane rakamları aynı olsun. Bakalım yani her rakam birbirlerinden farklı olmak zorundadır dedim ya, onu iddia ettiğim şeyi gerçekleştirmek istiyorum. Eğer ben burada uyduruyorum 3. basamağa A koysaydım. Bu iki sayının, hatta şurası 2x olsun daha güzel olsun. Farkını aldığımızda ne göreceksiniz? Bakın burada 3x gibi bir sayı göreceksiniz. Ve biz bu 3x sayısında, hatta şurada da tutabilirim. A'ları daha iyi görünür. X'i biraz yukarı alayım. Buraya A, buraya A koyayım. 5x, evet 2x'ten büyük olabilir. Yalnız burası burasından küçük olabilir arkadaşlar. İlk durumda eğer gerçekten burası aşağıdan büyükse efendi gibi bir işlem yaparsınız değil mi? Yani işte burada yandan onluk almaz, gerek kalmaz. Burada sıfırlar, pardon sıfırlar demeyeyim. Burada bir şeyler kalır, önemli değil. Sağ taraf yani büyükse birinci durumda. Allah'ım ne kadar zor. Bak kafamın içinde hepsi döndü bitti gitti ama benim dilim bir türlü yetişemiyor. Buraya birinci durum diyorum. Yukarısı aşağıdan büyükse çıkartma işlemi uygundur. Yaparız, bir şeyler buluruz. En son şuraya geldiğinizde A'dan A çıktığı için burada bir sıfır kalır. Peki. Ya da ikinci duruma geldiğimizde neyi söyleyebiliriz? İkinci duruma baktığımızda ise yine 3'ün bir katı, işte şuralarda da bir şeyler. Yukarısı aşağıdan daha küçüktür. Dolayısıyla bir onluk alır, bir onluk alır devam eder. Artık A'dan A çıkmayacağı için yandan bir onluk daha aldığından A ile A'nın farkı bize burada 9'u verir. Tamam mı? Buralarda da işte bir şeyler olur. Şimdi burada duruyorum. Yine geri döneceğim yukarı. Biz bu işlemde 0 kullanamayız. Şimdi onu söyleyeceğim ve burada yaptığımız işlem doğrultusunda da hiçbir sayının aynı olmadığını söyleyeceğiz. Niye 0 kullanamayız? İlk basamağı düşünelim. Bir yine notlarıma bakayım. Eksik bir şey anlatmayayım. Bunlar değişik basamakta olmalı. Evet. Şimdi rakamlarımız burada yazdığımız bir kere 1 mutlaka olmak zorundaydı. Bunu biliyorsunuz. Burada zaten hemfikirdik. Eğer biz buraya 0 koysaydık 0 ve çarpımları nihayetinde şurada hepsinin 0 olmasını gerektirecekti. Arkadaşlar bizim burada yazdığımız her sayının, bunun 0 olmamasının sebebi şudur. Bizim burada yazdığımız her sayının 3, 4, 5, 6 katı da yine 6 basamaklı olacak ve muhakkak burada yazdığımız şeylerin bazılarının katları bizi başka bir sayıya devredecektir. Yani işte artı eksi kısmı yaptık ya, şuradaki devir kısmını konuştuk ya, yine bir devir muhabbeti olacaktır. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Öyle bir sayı söyleyin ki hiçbir katı devretmesin. 6 katı da. Anca şunu yazarsınız. Çünkü bunun 6 katında hiçbir şey devretmez. Eğer şunlardan birisi 2 olsaydı bakın 6 katını aldığınızda mutlaka bir yere bir şey devretmesi gerekecekti. O yüzden 0'ı almıyorum. Çünkü sona 0 koyduğumuzda da 0'ın ya da araya bir yere 0 koyduğumuzda da oradaki her katları yine 0 getireceği için bize bir sıkıntı yaratacak. O yüzden 0'ı almamak istemiyorum. Oyun dışı bırakıyorum. 0 olmasın. Anlaştık mı? Dolayısıyla 0 olmayacağı için dilerseniz buna kabul deyin, dilerseniz öngörü deyin. 0'ı almayacağım için burada yaptığım ilk işlemde oluşan şu a eksi a'nın 0 olması durumu elendi. Dolayısıyla eğer olabiliyorsa ki olamayacağını göstereceğiz. Anca bunlar eşit olursa soldaki yukarının sağdaki ya da aşağıdaki yukarıdan daha küçük olması gerekiyormuş. Peki. Devam ediyorum. Şimdi yine notlarıma bakayım. Son rakamla ilgili konuşalım. Son rakamımız ne olmalı? Burada gösterdiğimiz bu maviyle gösterdiğim şey ne olmalı? Arkadaşlar burası muhakkak tek olmalı. Tek. Neden? Çünkü hangi katlarını alıyorduk? 2 katı, 3 katı, 4 katı, 5 katı, 6 katlarını alacağız. Şayet siz burada tek yazmazsanız burası zaten çift olursa şunu göreceğiz. Burada yazdığımız her sayı mesela çift olsaydı 5 ile çarptığınızda sona bir 0 getirecekti. O yüzden çift olmasını istemiyorum. Madem burada 0 gelmeyecek ve yine 5 ile çarpma durumumuz olduğu için ya da burada 2 ile çarpma durumumuz da olduğu için burada yazacağımız tek sayıların içerisine 5'i de dahil etmeyelim. O zaman buraya yazacağımız tek sayılar nedir? 1'dir, 3'tür, 7'dir, 9'dur. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi 1, 3, 7, 9 üzerinden ilerleyelim. 1 sayısının katlarını aldığımızda şunları göreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6'yı göreceğiz değil mi? Eğer burası 1 ise demek ki diğer olan elemanlarda kümenin elemanları da bu olmak zorunda. Sebep? Çünkü 2, 3, 4, 5, 6 katını aldığınızda da yine 6 basamaklı bir sayı olacaksa ve bir sayısı varsa muhakkak şu sayılarda olmak zorunda kümenizde. Az önce ne dedik? Az önce aslında aşağıda şunu gördük. 3 olabilir, 9 olabilir dediysek buradaki durum bizi bir zorluğa sürükleyebilir. Sadece 2, 3, 4, 5, 6'dan oluşmaması gerekebilir. O yüzden 1'e yanaşmıyorum pek fazla. Dursun. Henüz bekletiyorum. Peki. Son basamak 3 olabilir mi? Eğer 3 olsaydı siz bunun 2 katını aldığınızda ne görecektiniz? 6. 3 katını aldığınızda 9. 4 katını aldığınızda 12 ama son basamakla ilgili konuşalım. 2. 5 katını aldığınızda 15'ten 5, 6 katını aldık 18'den 8. Nerede 1? He? Arkadaşlar bizim burada oluşturduğumuz kümenin içerisinde muhakkak ve muhakkak bir tane 1 olmak zorunda. Unutmayın. Bu 1'i almadığımız için aslında şu durumu eliyorum. Az önce konuştuğumuz 1 için de belki aynı şeyi söyleyebilirdiniz. Çünkü 2, 3, 4, 5, 6 katını aldığımızda 1'in 1 gelmeyecekse dolayısıyla burada işlem yapmak mantıksız. Evet, şunlar gitti. 9'a bakalım. Cevabımız burada 7 olacak. O yüzden hemen 9'a göstermek istiyorum. Şuralar çıkıyor bu. Güzel. Eğer son basamak tek olan sayı 9 olsaydı 2 katı 18'den 8, 3 katı 27'den 7, 6, 5, 4. Bitti mi? Bir tane daha sanırım 3. Hala 1 yok. Dolayısıyla bu 9 da olamaz. Buradan çıkan anlam şu. Son sayı yani birler basamağı bizim için mecburen 7 olmak zorundadır. 7 olursa burada artık birler basamağında mecburen bir 1 bulabiliriz. Anlaştık. Şimdi yaptığımız yorumları bir daha söylüyorum. 0 koyamayacağım. Sayılar tekrar etmeyecek. Niye tekrar etmeyecek? Hemen onu da söyleyelim. Eğer buraya 7 koyduğumuzda 9'u biraz daha yana götürdüm. Buraya 7 koyduğumuzda katlarını alın lütfen 14. Katlarını alın 21'in 1'i. 4 katını aldım 8. 5 katını aldım 35. 6 katını aldım 42. Bitti herhalde değil mi? 2 aldık 14, 21. Ha, tamam. Şununla 3'ü fazla yazmışız sanırım. Mühim değil. Demek ki burada 7'nin katlarını aldığımızda 9 elemanı yoksa o zaman ortadaki A sayısıların, A'ların farkı da 9 gelemez arkadaşlar. Yani buradan artık bir sonuç çıkıyor. Rakamlar aynı basamakta aynı olamaz. Aynı basamakta rakam, hatta rakamlar demeyeyim. Rakam, o rakam, seçilen o rakam neyse aynı basamakta olamaz. Öyle bir sayı alacaksınız ki onun iki katını aldığınızdaki o basamakta aynı olmamak zorunda. Anlaştık. Ben bu kadar herhalde daha önce hiçbir şey anlatırken zorlanmamıştım. Sayı tekrar etmeyecek. Sayının birler basamağı 7 olacak. Başka neyi biliyoruz? Başka da bir şey bilmiyoruz ve alt alta yazdığımızda da aynı basamakta gelmeyecekler. Bildiğiniz bir şey daha var aslında, o da şudur. Sayının kümesindeki elemanlar mecburen nelerden oluşacaktır? 1, 7'nin katlarını aldığımızda işte şuradaki sayılardan oluşacaktır. 2, 4, 5 ve 7 ve 8 olacak sanırım değil mi? 2, 4, 6. Evet. Bunlar bizim işte rakamlarımız. Başka da bir şey istemiyoruz. Demek ki bunları kullanarak bir şey oluşturacağız. İlk sayı 7, son basamak ilk sayı 1, son basamak 7 ise geriye de şunları yerleştirmek kalıyor. İşte 2, 4, 5 ve 8'i yerleştirmek kalıyor. Şimdi arkadaşlar madem bunu yazdık. Şunları lütfen bir aşağı taşıyayım. Daha bir rahat bir yer edinelim. Ben de böyle açık açık yazabileyim. Basamak bunlar. İlk sayı 1. Burası da ne olacak? 7. Şimdi size şunu söyleyeyim. Burada oluşturduğumuz her basamakta işte x sayısına bunu dedik ya, uyduruyorum. 2x sayısı işte hatta 3x sayısını biliyoruz. 3x sayısının da ilk basamağı ne olacaktır? 1 olacaktır. Değil mi? 1 burada ya. 2 de başka bir yerde. İşte 3 de başka bir yerde. 4 de başka bir yerde. Hepsinde başka bir yerde olmak zorunda. Çünkü aşağıda da onu aslında söyledik. Dolayısıyla sizin yazacağınız her basamaktaki birlerin yeri değiştiği için, işte 4'ün yeri değiştiği için, 2'nin yeri değiştiği için aslında sayı, sallıyorum bir şey. Sayınızın birisi şöyleyse 5, 7, 8 ise diğerinde 7 şurada olmak zorunda. Diğerinde 7 şurada olmak zorunda. Diğerinde burada, diğerinde burada, diğerinde burada. Her sayı böyle zikzak zikzak bulunmak zorunda. Nihayetinde siz bu sayıların hepsini toplasaydınız ne görecektiniz?
Burada x'leri toplasaydınız aslında bu x'lerin toplamı kaça kadar götürecektik? Hatta yazayım şöyle. Nokta nokta koyalım. 6x'e kadar getirecektik. Bakın bu toplama bakarsak x'ten 6x'e kadar olan sayıların toplamı kaç getirecekti bize? Buradaki sayıların hepsinin toplamına. Şu sayıların toplamı nedir? Bakın bu sayıların toplamı 27'dir değil mi? Doğru mu yapıyorum? 3, 4 daha 7, 14, 5 daha 19, 27'dir. Doğru. Bu toplam 27 olduğu için ve her sayı 6 kere yazdığınızda da başka yerlere zikzak çizip yerleşeceği için o basamakların toplamında da neyi göreceksiniz? Aslında buradaki sayıların hepsinin toplamı 27 gelecek. Buradaki sayıların hepsinin toplamı 27 gelecek. Tam gösteremiyorum ama. Değil mi? Heh, arkadaşlar o zaman buradaki toplam 27 parantezinde 10'un 5. kuvveti artı 10'un 4. kuvveti basamakları ayırarak yazıyorum. En sonda 10'un 0. kuvvetinden 1 olarak karşınıza çıkacaktır. Heh. Bu toplam nedir? Peki bakalım. Şurasının da toplamını da yazalım. 21x mi? Evet, şurada boş yer var kafamın altında. 21x dediğimiz şey neye eşit gelecektir? Bir daha yana alayım. 27 parantezinde 10'un 5. kuvveti, 10'un 4. kuvveti açık açık yazsaydık 1, 1, 1, 1, 1, 1'e eşit gelecekti. Şimdi sadeleştirmelerini yapalım. 7'den gitmeyeyim, biraz bölünce kötü geldi. Şöyle yapayım. Burayı 3'e böldüğümde 7 kalsın. Burayı 3'e böleyim. 1, 1, 1, 1, 1, 1. 3'e bölelim bakalım kaç kalacak. 3 kere 3, 9. Ondan sonra 21 kaldı. 7. Sonra bir daha ne kalıyor? 1, 1, 1 kalıyor değil mi şurada? Buraya bir 0 koydum. O zaman bir daha aynı şey gelecek. 37 gelecek. Yani şu sayının 3 katı. Yanlış yapmıyorsam evet. Bu sayıyı verecektir. Peki. Ya o kadar yaptıktan sonra şu işlem kısımlarında takılmak istemiyorum. Burada da 27 kaldı. 27. 7x buysa burası 7'ye bölünüyor mu? Burayı 7'ye bölmeye çalışalım hemen. 4 kere 28, 5 kere 7 35, 20, 2 kere 7 14, 6, 63, 7 kere 9 63 gelecek değil mi? Sonra 1 gelecek. 5291. Peki 5291 ile de 27'yi çarpacağız. Evet, bayılacağım artık. Ben onu yapıp geleyim hemen. X buradan kaç geliyor? 142.857 geliyormuş. Şimdi yaptığımız işlem doğru mu? Bana doğru gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü şuradaki rakamlarımıza lütfen bakar mısınız? 1, 2, 4, 5, 7, 8 ve burada oluşan tüm sayılarda 1, 2, 4, 5, 7, 8'den oluşuyor. Şimdi bu sayının bir gelin bakalım iki katını alalım. İki katı nedir? 2x eşittir. 2 kere 7 14, elde var 1, 2 kere 5 10, 1 daha 1.
2 kere 8 16, elde var 1, 4, 5, 8, 2. Bakın sayıların yerleri değişmiş yine değil mi? Farklı bir şey var mı? Var. İşlem hatam var o zaman. 2 kere 7 14, elde var 1. 2 kere 5 10, 1 daha 11, elde var 1. 2 kere 8 16, 1 daha 7. Şimdi oldu. Elde var 1 hala. Tamam. 285 714 olacak. Ben yine teyit edeyim. Evet, aslında 2x sayısı 285 714. 3x sayısını buradan artık yazıyorum. 428 571 4x sayısını yazıyorum. 571 428, bir şey söyleyeceğim buradan da o yüzden bunları yazıyorum. 714 285, bir de 6x'i yazalım. 857 142. Şimdi bunları neden bu kadar yazıp sizi de beklettim? Arkadaşlar lütfen ekrana odaklanın. Ekrandaki sayıların her birinin yerleri değişik olarak verilmiş. Bakın 7 burada. 7 burada. 7 şurada bir yerde var mı? Olmak zorunda. 7 burada bir yerde var mı? Evet. Var mı? Evet. Var mı? Evet. Hepsinin aslında yerleri shift olmuş, kaymış. Bir burada. Mesela burada var. Burada var. Hemen bakıyorum burada var. Bakın burada var. Burada var. Aslında hepsinin yerleri değişe değişe yazılmış. Ve nihayetinde bizim oluşturduğumuz bu sayının 2, 3, 4, 5, 6 katları da sadece sayıların yerleri değiştirilerek yazılmış bir 6 basamaklı sayıdır. Gerçekten çok iyiydi soru yani. Gerçekten çok iyiydi. Ben çok keyif alarak çözdüm. İşte bu illet sayı, bu soruyu da artık kim yazdıysa yani çözmek bir dertti de yazmak da herhalde daha büyük bir derttir. Bu sayımız mecburen 142.857 sayısı olmak zorundaymış. Dediğim gibi çok keyif alarak çözdüm. Buradaki birçok soru böyle. Geometri ispat soruları özellikle böyle. Açıklamada yine daha önce çözdüğümüz soruları da bırakacağım. Onları da incelersiniz. Sizden ricam lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Açıklamada da dosyayı ve soruları bırakmaya çalışırım. Haberiniz olsun. Hepinize başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.